Dün itibariyle hani 3'te 2'yi en azından sağladık. Bundan sonra çok daha hızlı ilerleyecek.
Öyle mi?
Tabii.
İnşallah. Hadi.
Büyükşehir Belediye'miz Kiptaş'la birlikte, Kiptaş'ın garantörlüğünde inşallah çok hızlı bir şekilde buradaki uzlaşmaları %100'e tamamlamak gibi bir hedefimiz var. Biz istiyoruz ki hiçbir yurttaşımız mağdur olmasın, ekonomik mağduriyetle yaşamasın.
Çok şükür dün %66'lık çoğunluğu yakaladık. Önümüzdeki hafta nihai sözleşmelere başlıyoruz ve kararlıyız çünkü burada vatandaşlarımız hakikaten her an enkaz altında kalabilir. An itibariyle de deprem olabilir.
Çok mutlu olduk, çok korkuyorduk. Geceler ben sabaha kadar uyumuyordum.
Çok mutluyuz. Başkanımıza bu işin arkasında durduğu için çok teşekkür ediyoruz.